Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz yedinci sınıflarda eşitlik ve denklem konusu. Sonuç yayınlarından ikinci fasikülü kullanıyoruz. Sayfa elli birinci sayfaya geldik. Testlerimiz başlıyor. elli üçte testlerimiz başlıyor. Evet. Eşitlik ve denklem konusundayız. C sonuç yayınlarını kullanıyoruz. Birinci sorumuzda başlıyoruz. Sayfa elli dörtteyiz arkadaşlar. elli dördüncü sayfa birinci sorumuzda başlıyoruz. Evet, şöyle yapalım sorumuzu daha net anlaşılması için ortaya getirelim. Evet. Soru bir. Arkadaşlar diyor ki bize sol kefesinde üç tane domates, iki tane de yüz gramlık, sağ kefesinde ise beş tane yüz gramlık vardır. Buna göre denklemi oluşturun diyor. Bakın bunlara x dediğimizde kaç tane x'imiz var? üç tane x'imiz var domateslerden. üç x diyoruz. üç x artı iki yüz yüzlüklerden oluşuyordu. iki tane var. Eşittir. Diğer tarafta da kaç tane var? Yüzlüklerden beş tane var. beş yüz yapar. Bu durumda cevabımız Bursa şıkkı olarak bulunur. İkinci sorumuza geçtik. Bilinmeyenlerimizi ve bilinenlerin bir ve eksi biri vermiş. Buna göre denklemi istiyor. Bakın x dediğimizde iki tane bilinmeyenimiz var. O zaman ne yapacak? dört x yapacak. dört x eksi dört eşittir. iki, dört, altı tane de artı pulumuz var. dört x eksi dört, pardon dört x nereden? iki x eksi dört, ek, evet iki x eksi dört eşittir altı oluyor. Cevabımız Ceyhan olur. Tekrarlayalım burayı. iki tane x'imiz var bakın. iki x yapacak. iki x eksi eksilerden dört tane var. Eşittir artılardansa altı tane var. O zaman cevabımız iki x eksi dört eşittir altı olacaktır. Üçüncü sorumuza geçtiğimizde yine aynı şekilde yeşillerimiz x. Kaç tane var bu x'lerden hesapladığımızda üç tane var. Bakın direkt yazalım. üç x, iki tane artı pulumuz var. Eşittir. Bu tarafta bir tane x'imiz var. üç tane de eksili pulumuz var. üç x artı iki, x eksi üçe eşit olacak. A şıkkında olduğu gibi. Dördüncü sorunda denklemimiz var. Öncelikle ne yapıyoruz? Eşitliğin bir tarafını düzenleyelim. Bakın on üçten sekiz çıktığı zaman eşittirin bu tarafında ne kalır? on üçten sekiz çıktığı zaman beş kalır. Üçgen eksi yedi eşittir beş. Hangi sayıdan yedi çıktığında beş olur? Bunu bulmak için eksi yediyi diğer tarafa işaret değiştirerek geçirdiğimizde beş artı yedi buluruz. beş artı yedi de arkadaşlar on iki yapacaktır. Ya da diğer yöntem hangi sayıdan yedi çıktığında beş olacaktır. Cevabımız Bursa şıkkı dördüncü soru. B yapıyor. Beşinci sorumuza geçtik. Beşinci sorumuzda yine bir işlemimiz var. Bu işlemde önce eşitliğin sol tarafını yapacak olursak dokuz artı on altı, dokuz altı artı altı on beş yaptı. on altıdan hangi sayıyı çıkartırsak on beş yapar diye soruyor. O zaman bu işi bulmak için on altıda neyi çıkartmanız lazım arkadaşlar? biri. O zaman o cevabımız A şıkkı olacaktır. Şimdi şöyle yapabilirsiniz bu denklemi. on beş eşittir on altı eksi yıldız işleminde, yani x yapayım ya da kutu diyeyim. Şimdi bilinmeyen kutuyu bu tarafa geçirirseniz on beşte diğer tarafı on altının yanına eksi olarak geçirirsiniz. Bu durumda kutu yani yıldız istenilen sayı bir yapacaktır. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Bir tane denklemimiz var. Bu denklemde bizden neyi istemiş? Üçgen yerine gelmesi gereken sayı. Öncelikle birinci eşitliğin birinci tarafını yapıyoruz. on yediden altı çıktı arkadaşlar. Ne yapacaktır? on yediden altı çıktı. Şurayı bir kapatalım bir saniye. Evet, on yediden altı çıktığında ne yapacaktır arkadaşlar? on üç, on bir yapacaktır. on bir kutu artı altı on bir yapıyor. Demek ki o zaman bu kutu yerine ne koymanız gerekecek arkadaşlar? beş. Nereden anladık? beş, altı artı altı on bir yapar. beş ile altıyı topladığımızda ya da altıyı diğer tarafa eksi geçirirseniz kutunun beş yaptığını görüyorsunuz. Şimdi bu kutuyu cevabı beş yazdığımızda buraya denklemi düzenliyoruz. beş artı iki ne yaptı? yedi. Burada ne var? Üçgen artı üç var. Artı üçü diğer tarafa yedinin yanına eksi üç diye geçirdiğinizde yediden üç çıktığında neyi bulacaksınız arkadaşlar? Üçgeni, yani cevabımız dördü bulacaksınız. Yedinci sorumuzda ise yapmamız gereken işlem modellenen denklemin bilinmeyenini soruyor bize. Öncelikle bilinmeyen x'i yazacak olursak üç tane var. Bakın üç x, iki tane eksili pulumuz var. Eksi iki eşittir. Diğer tarafta ise iki, dört, altı ve yedi tane artılı pulumuz var. üç x eksi iki ifadesinde eksi ikiyi eşitliğin diğer tarafına artı iki olarak geçirdiğimizde yedinin yanına iki ne olarak geçecektir arkadaşlar? Şurası görünmüyor. Şuraya yazalım. üç x eşittir yedi, iki daha ne yapacak? dokuz. X'i bulmak için her tarafı x'in önündeki sayıyı üçe böldüğünüzde cevabın üç olduğunu bulacaksınız. Bu durumda cevabımız Ceyhan yapacak. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Denge konumundaysa bize neyi soruyor? Bilinmeyen kütleyi, yani x'in değerini sormuş oluyor. Şimdi bilinmeyen x'lerimizden işlem yapacak olursak denklemi yazalım. iki tane x'imiz var, artı bir tane bir kiloluğumuz var. Eşittir. İki, karşı tarafta kaç tane var? beş tane var. Şimdi iki x eşittir dedik. Artı biri diğer tarafa eksi bir olarak geçiriyoruz. beş eksi bir oluyor. iki x eşittir ne yapacaktır? dört. Her tarafı ikiye böldüğünüzde, çünkü x'i bulmamız gerekiyor, x'in iki olduğunu buluyoruz. Cevabımız Bursa şıkkı yapar.
Evet, bir sonraki bakın çözüm çoktur ama yöntem çoktur. Bir tane sonuç olacak. O yüzden çok detaya girmeden bu yöntemle yapıyorum. Bilinmeyenleri soruyor. Yine x'leri soruyor. Sol kefeye baktığımızda üç tane üç x bilinmeyenimiz artı bir tane pem, e, mor olanlardan var. Yani büyüklerden var. İkiliklerden. iki yazıyoruz. Çünkü bakın burada iki diyor bunlara. Diğer tarafı yazıyorum eşittir. Bu ikiliklerden bakın kaç tane var? üç tane var. Yani altı. iki tane de birlikten var. Toplam kaç yapar? sekiz tane yapar. Şuranın değeri kefede sekiz yapıyor. Artı ikiyi sekizin yanına eksi iki diye geçirdiğinizde üç x eşittir altı yapar. Artı iki diğer tarafa eksi geçiyor. Unutmayalım. Her tarafı üçe bölüyoruz. Ve cevabımız iki olarak bulunacak arkadaşlar. Yani dokuzuncu sorunun cevabı Bursa çıkar. onuncu sorudayız. Bilinmeyenimizi soruyor yine bize. Bilinmeyeni yazalım. Sol kefede bakın arkadaşlar ne var? üç x var. Eşittir. Diğer tarafta bir tane x ve üç tane ikilik var. üç tane iki ne yapacak arkadaşlar? altı. Şimdi bilinmeyenler bir tarafta toplanır kuralına göre bu üç x'in yanına x'i biz eksi x diye getiririz. altı diğer tarafta durur. İşlemi yaptığımızda üçten bir tane x çıktığında, üç x'ten bir x çıktığında iki x kalır. Her tarafı ikiye böldüğümüzde aramış olduğumuz x'in üç olduğunu buluyoruz. Cevabımız onuncu sorunun cevabı Ceyhan olur. on birinci soruya geçtik. Denklemi soruyor arkadaşlar. Artı dört diğer tarafa eksi dört diye geçtiğinde on üçten dört çıkarsa arkadaşlar neyi bulursunuz? Cevabımızı buluruz. Yani x kaç yapacak? dokuz olarak bulunacak. on birinci sorunun cevabı Bursa yapar. on ikinci soruda eksi yediyi x'i bulmak için diğer tarafa dokuzun yanına artı yedi olarak geçirdiğimizde bilinenler bakın bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafta oldu. Eksi yediyi diğer tarafa dokuzun yanına geçirdiğimizde ne olacak cevabımız? on altı olarak bulunacak. Yani on altıdan yedi çıktığında dokuz diye söyleyebilirsiniz. on üçüncü soruda x'in değerini soruyor. Bilinmeyen x sol tarafta kalsın. Artı beşi eksi beş olarak diğer tarafa geçirdiğinizde eksi on iki, eksi yedi, eksi beş daha eksi on iki olarak A şıkkında cevabı görürüz. on dördüncü soruya geçiyoruz. Yine aynı mantıkta bilinmeyen x eşitliğin sol tarafında kalırsa eksi ikiyi diğer tarafa artı iki olarak geçiririz. Eksi sekiz ile eksi sekiz ile artı iki işaretleri farklı olduğu için çıkarılır ve cevap eksi altı olur. on dördüncü sorunun cevabı Bursa. Bir sonraki testimize geçtik. Bakalım testimizde eşitlik ve denklem yine aynı şekilde devam ediyor. Bunu da çözebiliriz arkadaşlar. Sayfa kaçtayız? elli altıdayız. elli altıda birinci sorumuzda başlayalım. Bunları da şu şekilde çözelim. Evet. beş x artı yedi yirmi iki diyor. Denklemi yazdığımızda artı yedi Ege yirmi ikinin yanına eksi yedi olarak geçireceğiz. beş x eşittir. Ne yapacaktır? yirmi iki yirmi iki eksi yediden cevabımız beş x eşittir. yirmi ikiden yediyi çıkarırız. on beşi buluruz. Her tarafı x'i bulmak için beşe böldüğümüzde cevabın üç olduğunu görürüz arkadaşlar. Birinci soru Bursa şıkkıyla başlıyoruz. İkinci sorudayız. dört x eksi dokuz eşittir on beşte dört x bilinmeyen bu tarafta kalırsa on beşin yanına eksi dokuzu artı dokuz diye göndeririz. dört x eşittir yirmi dört olur. Her tarafı x'in önündeki sayıyı dörde böldüğümüzde cevabın yirmi dördü dörde böldüğümüzde cevabın altı olduğunu görürüz arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli yapacaktır. Üçüncü sorumuzda devam edelim. üç x eşitliğin sol tarafında kalırsa artı ikiyi sekizin yanına eksi iki olarak geçiririz. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olmuş olur. Daha sonra işlemi düzenlediğimizde üç x'in yanındaki x'in yanındaki eksi üçe her tarafı bölüyoruz gençler. Evet, altıyı eksi üçe böldüğümüzde cevabı ne olarak buluyoruz? X eşittir eksi iki olarak bulunuyor. altıyı üçe böldüğümüzde. Evet, dördüncü sorumuzda geçtiğimizde iki x yalnız kalsın işlemimize yaptığımızda iki x eşitliğin bu tarafında kalırsa eksi on beşin yanına eksi yedi artı yedi olarak geçer. iki x eşittir. İşaretler farklı olduğu için işlem yaptığımızda eksi sekizi buluruz. Her tarafı ikiye böldüğümüzde x'i eksi dört olarak, yani A şıkkı olarak buluyoruz dördüncü soruyu da. X'imiz eksi dört. Bir sonraki sorumuza geçelim. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa mantığıyla. Bakın bu soru güzel bir soru. dört x artı bir eşittir x artı on altı. Şimdi buradaki x'i dört x'in yanına artı bir de diğer tarafa geçiriyorum. dört x eksi ne diye geçecek? X diye geçecek. on altımız duruyor. on altının yanına artı bir ne diye geçer? Eksi bir diye. dört x'ten bir x'i çıkarttığımız zaman üç x eşittir on beş. Her tarafı üçe böldüğümüzde cevabın beş olduğunu göreceğiz. beşinci sorunun cevabı Ceyhan oldu. altıncı soru. Yine aynı mantıkla gittiğimizde beş x artı dört eşittir. Bakın iki x eksi on dört. iki x'i beş x'in yanına geçiriyorum. beş x eksi işaret değiştirdi. iki x oldu. Bu tarafta kalan artı dördü de eksi on dördün yanına eksi dört diye geçiriyorum. Bu durumda üç x eşittir. Dikkat ederseniz bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta oldu. Ve Her tarafı x'in önündeki üçe böldüğümde, x'in önündeki üçe böldüğümde cevabın eksi altı olduğunu buluyorum arkadaşlar. Cevabımız eksi altı. altıncı sorunun cevabı da Bursa olarak bulundu. Evet, bir sonraki soruyla yedinci sorumuzda devam ediyoruz. yedinci sorumuzda da yine aynı taktiği kullanarak x'leri bir tarafta, yani bilinmeyenleri bir tarafa, bilinenleri bir tarafa çektiğimizde dört x, bakın dört x eksi iki x o tarafa artı iki x gelecektir. Artı iki x gelir. Şunu düzenleyelim. Burası olmadı. Bir saniye. Evet. <clears throat> Şöyle yapalım. dört x eksi iki x diğer tarafa artı iki x geldi. Eşittir. dokuzu yazdık. Eksi üç diğer tarafa artı üç geldi. Yani diğer taraf derken eşitliğin sol tarafı, eşitliğin sağ tarafı mantığıyla düşünüyoruz. Buradan altı x eşittir on iki oldu. Her tarafı x'in önündeki sayıya böldüğümüzde cevabı iki olarak buluyoruz. sekizinci sorumuzda devam edelim. sekizinci sorumuzda bakın soruda ne yapmış bize? on beş eksi üç x demiş. O zaman şöyle yapalım. on beş eksi üç x eşittir x artı üç ifadesinde. Eksi üç x'i eksi üç x'i bakın bu sefer bu tarafa geçirelim. O zaman ne olur? X burada duruyordu. Eksi üç bu tarafa artı üç x geldi. Bilinmeyenleri bu tarafta topladım. O zaman bilinenleri, yani on beşin olduğu yere artı üçü eksi üç olarak getireyim. Bu tarafa da bilinenleri toplayalım. on iki, dikkat ederseniz bakın burası on iki oldu. on beşten üç çıktığında eşittir. Burası da dört x yaptı. üç x, bir x daha dört x yaptı. Her tarafı x'in önündeki dörde böldüğünüzde cevabın üç olarak bulunduğunu göreceksiniz. Bu durumda sekizinci sorunun cevabı da Ceyhan yapacaktır. dokuzuncu sorumuzda devam edelim. Parantezin içine katsayıları dağıtıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu beşi x'in önüne dağıtıyoruz. beş x eksi beşi iki ile çarpıyoruz. on. Diğer taraf eşittir. ikiyi x ile çarpıyoruz. iki x. Daha sonra ikiyi dört ile çarpıyoruz. Artı sekiz. Şimdi bu iki x'i beş x'in yanına göndereceğim. beş x iki x eksi diye geçti. Eşittir. Sağ tarafta sekiz var bakın, bilinmeyen, bilinenler ve bilinmeyenleri geçiriyoruz bir tarafa. sekizin yanına eksi onu diğer tarafa artı on diye geçiriyoruz. Bu durumda burası ne yapıyor arkadaşlar? on sekiz. Burası ne yapıyor? üç x. Her tarafı x'in önündeki üçe böldüğünüzde cevabın altı olduğunu göreceksiniz.
Bir sonraki soruyla devam edelim. onuncu sorumuza geldik. onuncu soruda yine aynı şekilde katsayıları dağıtıyoruz. dört x eksi on iki, x'i çarp dört x, dört ile üçü çarptık on iki eşittir. Diğer taraftayız. üçü çarpıyorum. üç kere üç dokuz eksi üç ile ikiyi çarpıyorum altı x. Şimdi bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa geçireceğim. Bakın dört x'in yanına eksi altı x'i çekelim. dört x artı altı x olarak işaret değiştirdi. Eşittir. Bu tarafta ne kaldı arkadaşlar? dokuzumuz var. Eksi on ikiyi bu tarafa gönderiyorum. Artı on iki olarak. Ve bu durumda cevap on x eşittir yirmi bir yapar. Her tarafı x'in önündeki sayıyı ona böldüğünüzde kesirli bir cevap yirmi bir bölü on yani A şıkkı olarak bulacağız. on birinci soruyla devam ediyoruz. Yine aynı şekilde katsayıyı parantezin içine dağıtıyorum. beş x ve on beş. Bakın beş x artı on beş. Sonra eksi ikiyi dağıtıyorum. Eksi dört x. Sonra eksi ikiyi bir ile çarpıyorum. Eksi iki eşittir üç. Şimdi yapacağımız işlem, bakın sol taraftaki ile sağ taraftakini düzenlemek gerekiyor. Sol taraftaki eşitliği düzenleyelim şurayı. beş x'ten dört x çıktığında ne kalır arkadaşlar? X. Artı on beş ile eksi ikiyi işlem alırsanız ne olur? Artı on üç olur. Eşittir üç. Şimdi on üçü biz diğer tarafa gönderelim. Bakın bu tarafı düzenliyoruz. Bilinenler bir tarafta kalsın. X eşittir. on üç diğer tarafa üçün yanına eksi on üç geçer. Bu durumda burası eksi on olur. X eşittir eksi on diye cevabımızı Bursa olarak buluruz. on ikinci sorudayız arkadaşlar. Yine dağıtıyoruz bakın katsayıyı parantezin içine. üç kere dört on iki x artı üç kere beş on beş. Eksi dördü dağıtıyorum şimdi. Eksi on iki. Bakın dikkat. Eksi ile eksi ne yaptı şimdi? Artı dört kere iki sekiz x yaptı. Eşittir on üç. Şimdi yine eşitliğin sol tarafını sol tarafını düzenliyorum. on iki x ile sekiz x'i topladığında yirmi x yapıyor. on beşten on ikiyi çıkarttığında ne yapacaktır? üç yapacaktır. Eşittir on üç. Şimdi yirmi x burada kalsın. üçü diğer tarafı on üçün yanına eksi üç diye gönderiyorum. yirmi x eşittir on yapar. Her tarafı x'in önündeki yirmiye böldüğünüzde cevabın on bölü yirmi yani bir bölü iki olarak Ceyhan şıkkı olduğunu göreceksiniz. on üçüncü soruda yine bir dağılma özelliği var. ikiyi parantezin içine dağıttığımda iki ile dördü ikiyi çarptım. dört x eksi iki kere bir iki. Pardon artı iki. dört x artı iki eşittir. onu yazdım. on artı yine üç bakın dağılıyor. Dağılıyor parantezin içine. üç kere dört on iki eksi üç kere iki altı x. Önce düzenleyelim. Bakın sol taraf dört x artı iki. Sağ tarafa bakalım. on ile on ikiyi toplarsanız arkadaşlar burası yirmi iki eksi altı x yapacaktır. Burası da dört x artı iki.
Şimdi işlemimizi yapalım. Ne yaptık? Önce karmaşık olanları kendi arasında topladık. Şimdi eşitliğin sol tarafına eksi altı x'i dört x'i geçir, yanına götürdüğümüzde artı altı x diye gitti. Burada iki kalmıştı. yirmi ikinin yanına bu sefer eksi iki diye işaret değiştirdi. Cevabımız buradan yirmi gelir. Buradan on x gelir. X'i bulmak için x'in önündeki ona böldüğümüzde cevabımızın yani x eşittir iki sonucuna ulaşırız. on üçüncü soru Bursa olarak bulunacak. on dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yine üçü dağıtıyoruz arkadaşlar. üçü parantezin içine dağıttık. dokuz x. üç ile ikiyi çarptık. altı. Eksi altı geldi. Şimdi eksi iki ile çarpıyoruz. Eksi iki x. Sonra eksi iki ile biri çarpıyorum. Eksi iki. iki kere bir ikiden eşittir. dördü dağıtıyorum parantezin içine. dört x artı dört kere dört on altı yaptı. Evet, önce şu sol taraftaki karmaşık olan yeri düzenlediğimizde bakın dokuz x'ten iki x çıktığında ne olur? yedi x. altı, eksi altı ile eksi iki ne yapacaktır? İşaretleri aynı toplanır. Eksi sekiz yapar. dört x artı on altıyı yazdım. Şimdi dört x'i yedi x'in yanına, eksi sekizi on altının yanına, eşitliğin sağ ve sol tarafına bilinen ve bilinmeyenleri geçiriyorum. yedi x duruyor. Eksi dört x geliyor bakın bu tarafa. Eksi dört x. on altının yanına ise sekiz artı sekiz olarak gidiyor. Bu durumda yediden dört çıktı. üç x eşittir yirmi dörtten her tarafı üçe böldüğünüzde x'in arkadaşlar sekiz olduğunu göreceksiniz. on dördüncü soruyu da Ceyhan olarak buluyoruz. Evet, on beşinci soruda x değişkenine bağlı diyor. Yani x'in değişkenine bağlı denklemimizi vermiş. Kökü üç. Şimdi bu tür sorularda denklemin kökü üç ise yani x değişkenine bağlı olduğu için x yerine üç yazacaksınız ve soruyu çözüyorsunuz. Bakın arkadaşlar üç x artı iki artı ax eşittir beş x artı a. Şimdi x yerine ne yapıyormuşuz? Bakın x yerine yapmamız gereken işlem şuradaki x'lerin yerine bizim soruda verilen ikileri yerleştirmeniz gerekecek. Daha sonra işlem kendiliğinden çıkacak. Bakın x yerine ikiyi yazdığımda buraya üç çarpı iki gelir artı iki artı e, iki yazdık. Bakın A iki yerine iki A yazalım. Eşittir x yerine iki yazalım. X yerine iki yazdığınızda on, beş kere iki on artı A yaptı. Şimdi düzenliyoruz. üç kere iki altı artı iki artı iki A eşittir on artı A. Tekrar düzenleyelim bakın. sekiz, şurası altı ile iki sekiz yaptı. sekiz artı iki A on artı A yaptı. Şimdi A'yı iki A'nın yanına eksi olarak geçirirken sekizi de onun yanına eksi sekiz diye buradan götürüyoruz. Buradan A eşittir arkadaşlar. Ne çıkıyor bakın iki olarak bulunacaktır. on beşinci sorunun da cevabı Denizli oluyor.
Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, on altıncı soruda x değişkenine bağlı denklemin kökü bir. Yani x değişkenine bağlı denklemin kökü bir ise x yerine, bakın x değişkenine bağlı diyor. Denklemin kökü bir diyor. O zaman x yerine yazmamız gereken ifade nedir? birdir. X yerine bir, şuradaki x yerine ve buradaki x yerine ve buradaki x yerine bir yazacağız arkadaşlar. Buna göre işlemimizi çözelim. Şimdi nasıl yapıyorduk? X yerine bir yazıyorduk. Unutmayalım. Bakın buralara, buralara ve buralara bir yazıyoruz. Neden? Denklemin kökü bir demiş. O zaman şöyle yapalım. Pardon, kalemimizi alalım. Evet. üç çarpı açtık parantez, x yerine bir yazdık. bir artı a oldu. bir artı a. Evet. Artı x yerine bir yazdık. iki çarpı x yerine bir var. Artı bir eşittir beş çarpı bir. Bu arada çarpı vardır. Hiçbir işlem yoksa artı dört. Düzenleyelim. Bakın üçü burayla çarpıyoruz. üç. bir ile çarpıyoruz. Parantez içinde dağıttık. üç artı üçü a ile çarptım. Ne yaptı arkadaşlar? üç a yaptı. üç a. Burayı da yazdık. üç a. Artı iki kere bir burası iki yapar. Artı buradan bir geliyor. beş kere bir ne yaptı? beş yaptı. Artı dört. Şimdi işlemi düzenlerseniz beş, dört daha kaç yapacak? Burası dokuz. Burası kaç yapacak? Bakın üç, iki daha beş, bir daha altı. Yani elimizde üç a artı altı eşittir dokuz var. üç a artı altı eşittir dokuz ifadesinde altıyı diğer tarafa gönderiyoruz. Eksi altı diye. dokuz eksi altı üç a eşittir. üç a eşittir üç. Bakın dokuzdan altı çıktı üç. A yerine ne yazmamız gerekecektir arkadaşlar? Her tarafı üçe böldüğünüzde her tarafı üçe bölüyoruz. A eşittir bir çıkıyor. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. on altıncı sorudan sonra evet testimiz bitti. Şimdi eşitlik ve denklem konusunda son testimiz. Bunu da bir sonraki testimizde çözelim arkadaşlar. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.